Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size çok sürpriz haberlerim var. Bakın burada bir sürü jelibonlarım var. Ama daha bitmedi. Bakın böyle. Şöyle dizelim. Bunlar var. Tam orası değil. Bir de altın tozluyla şey aldım yanıma. Pasta süslemeleri. Çünkü bunun üstüne süsleme yapmamışlar. Basmışlar pakete resmen. Neyse, ilk hangisiyle başlasak bilemedim. Waffle'dan başlayalım. Bu şekilde. Tadına bakacağım şimdi. Açamadım. Küçücük çıktı. Gerçi büyük çıkacağını da beklemiyordum ama. Aa, ekmeğiyle ayrı. Muzuyla çileği var. <laughs> Böyle ekmeği. Tatları çok güzel. Ekmeğinin tadına bakıyoruz. O da güzel. Bu şekilde <laughs> sürdüm hepsini. Sıra donatla. Açtık. Mavi bir paketi var böyle. Donat böyle. Arkadaşlar gene <laughs> ekmeğiyle ayrı donat ama ben bunu birleşikken tadına bakacağım. Bu da güzel. Gerçi jelibon niye güzel olmasın ki? Şeker yani. Bu cupcake. Mavi. Gene ekmeğinden <laughs> ayrı. Şu alt ekmeği turtaya benziyor. Neyse bakıyoruz tadına. Güzel. Ve yana alıyoruz. Şöyle dinozor yumurtası şeklinde draje çikolatalarımız var. Nasıl açıyor bu? Bantlamışlar şurasını. İçerisinde küçük küçük paketler var. Çok da küçük değil ama çok tatlışlar. Bunu buraya koyayım. Çok tatlış arkadaşlar, bakar mısınız? İlk hangisini açsam ki? Gerçi hepsinin tadı aynıdır ama paketlerinin renkleri farklı. Mavi yapacağım. İlk onu çıkarttık.
Mavi çok sevimli bir paketi var. Açamıyorum. Açtım. Ne renk geldi? Turuncu. İçinde ne olduğunu anlamadım. Sanırım jelibon var. Üzüm de <laughs> olabilir. Bir tanesinin içini açıp bakacağım. Kırmızı geldi. Bölemedim. Neyse. Geçelim. Sırada böyle şeftalili bir tane jelibonumuz var. Açamadım. Makas. Makas aldım yanıma özellikle. Bildiğimiz şeftalili jelibon gördüğünüz gibi. Gene de bakacağım <laughs> ama tadına. Böyle. Yumuşacık. Tam gerçekten jelibon <laughs> gibi. Ama zaten jelibon ama tadı çok güzel. Karpuzlu. Eminim bunu hepiniz seviyorsunuz. Aranızda bunu sevmeyeniniz yoktur karpuzlu olanı. Çünkü ben çok seviyorum karpuzluyu. Çünkü zaten karpuzu ben çok seviyorum. Bunu da atalım kenara. Ama ben onların üstüne altın tozu dökmedim. Donatları neyse en son. Karpuzluyu alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok tatlış. Ben bunun daha önce başka şekildisinden yemiştim. Tadı güzel. Tabağıma alıyorum arkadaşlar. Daha bir sürü var. Onları da deneyeceğim. Sonra bunları dizeceğim. Üzümlü var. Çok dağıttım şimdi. Açamıyorum. Acaba bunu 5 yaşında falan alan küçük çocuklar nasıl açıyor? Açtım. Şurasını.
Küçücük. Böyle. <laughs> Çok sevimli. Şimdi sırada kalem var. Hadi yazı yazalım. <laughs> Neyse. Böyle ayıcık şeklinde. İçindeki mavi olanlar şöyle gördüğünüz gibi blueberry'liymiş. Turuncu portakallı, sarı limonlu, çilekli ve elmalı var. Neyse. Açıyoruz şimdi paketimizi. Bunu açalım. Şunu alalım. Mavi yemek istiyorum. Ama mavi gelmiyor. Heh. Aldım, kafasından tuttum onu. Böyle. Çok sevimli. Çok güzel. Şimdi hepsini dizeceğim buraya. Hepsinden zaten azar azar alacağım. 3 tane yeter. Böyle. 3 tane yanına üzümlü koyalım. Yan yana dizeceğim hepsini. Çok minik ama bunlar. Karpuzluyu dizeceğim. Bir, iki ve bu da üçüncü. Bunun şekli kaymış bunun. Değiştireceğim ben bunu. Alamıyorum. Aldım. Gene aynısı çıktı. Aman boş ver. Boş ver, öyle dursun. Heh, böyle oldu. Tamam. Şimdi sırada bunlar var. Bunların hepsini koyacağım. Zaten içinde çok az. Dinozor yumurtaları. Acaba içinden T-Rex mi çıkacak? <laughs> Yarım donatımız. Buraya. Waffle'ımız. Üstüne meyvesini koyayım. Şöyle. Bu da cupcake'imiz.
Ayıcıklardan bir sürü koyacağım. Aa, biz bir şey unuttuk. Bir saniye arkadaşlar. Şunları da dizeyim hemen. Hiç mavi yok. Kırmızı. Ters dizmişim. Sarı. Turuncu. Şuradan da mavi. Tamam. Şunları unuttuk arkadaşlar. Bubblegum. Böyle. İki tane. Onları açalım. Onları unuttuk. Dizelim. Bu mavi paketli olan kirazlı ve ya da vişneli bilmiyorum. Ve kivili. İçinden alacağım, dizeceğim. Bir tane de şurada var. Heh. Mavili olanın renkleri bunlar arkadaşlar. Beyaz, pembe, sarı ve mavi. Şimdi bu çilekli ve karpuzlu yeşil paketli olan açalım. Çok da güzel. Bunda iki renk varmış sadece. Pembe ve yeşil. Bunları geri koyayım, çok döktüm. <laughs> Bunları şimdi denemeyeceğim. Bunlar çok güzel görünüyorlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları denedik. Şimdi ben bunları altın tozuyla kaplayacağım. Yenilebilir. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle. <laughs> Üzerine de süsleme. Düştü oraya. Neyse bir şey olmaz. Neyse iki tane de yeter. Sonra altın tozu süreceğim. Buradan toz şeklinde. Fırçamızla alıyoruz. Yıldızlarını sürmek istiyorum. Becerimiş. Oldu sayılır. <laughs> Çok görünmüyor ama. Şöyle süreyim gitsin, bence daha güzel görünüyor. Tamam. Bu böyle dursun. Bunun çileğini süreyim.
Tamam. Oldu bence. Şimdi bunu şöyle düşündüm çizgilerine. Ya da şu tepesine sürelim. Bakın mavi de daha güzel duruyor arkadaşlar. Her yerine süreceğim. Çok güzel duruyor çünkü. Şöyle önce sürüyorum bu şekilde. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Her yere de döktüm ama olsun, bir şey olmaz. Çok güzel oldu. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Acaba başka neye sürebilirim? Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Zaten diğerleri böyle de güzeller. Altın tozum her yere <laughs> döküldü. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yarım kalp.